Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft çok kastı OBS'yi açınca. Minecraft 1.17 1 oynuyoruz arkadaşlar benim serverımda. Burada şurada bizim ağaç evimiz falan var. Çok kasıyor. Neyse. Burada Cenkaylı ev yaptık arkadaşlar. Buraya da Cenkaylı ev yaptık. Şimdi size AFK balık farmı ve bu farmı göstereceğim arkadaşlar. AFK balık farmı göstermeyeceğim. Oyundan atıyor çünkü çok kastığı için şu an. Normalde hiç kasmaz da OBS'yi açınca kasıyor. İlk önce buraya oltayı sağ tıkla atıyorsunuz. Sonra buraya sağ tıkla basılı tutarken F3G'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra öyle öyle duruyor. Sandığa geliyor. Bak şuradaki sandığa. İsterseniz burada da yapabilirsiniz o sandığı ama ben altında yapmak istedim. Şuna bir isabet ettirebilir miyiz? Tamam. Şimdi hemen kısa yoldan inelim. Evet. Arkadaşlar şuraya aksolotlar için bir yer hazırladım. Şuraya. Bu arada ama burada şu an bunlar var. Şşt, öl. Ölebiliyor musun? Ölür müsün? Şşt, öl. Şişti. Şişman balık. Dın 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 dın. Arkadaşlar buraya da bir ev yapıyoruz. Beğendiyseniz like atın. Arkadaşlar hemen diğer farmımıza gidelim. Bakalım ne olmuş. Bayağıdır bekletiyorum. Oo, yeah, çok iyi. Yok artık. Of abi çok iyi çalışıyor ya. Deli gibi creeper düşmüş. Evet. Arkadaşlar bir gün videoda sizinle bunu yaparız ya. Üzülmeyin göremedim diye. Aslında çok kolay yapımı. Acaba şurada bir yerlerde aksolot bulur muyuz? Arayalım arkadaşlar ama kovamız var mı? Yok, neyse arayışı arayalım. Ahtapotlar var. Belki mercan kaya bir tane vardır. Biraz yemek yiyelim mi? Hey aksolotlar.
Ben niye bunu arıyorum ki? Yanımda odun yok. Öf, şurada arkadaşlar. Dur bir dakika. Ha, yokmuş ya. Bu arada suda şeyde bulma şansımız var. Neydi adı? Şurada bir yerlerde su var mı ya? Arkadaşlar burayı ararken End'in portalını bulmuşuz. Redstone'u bulmuşuz. Arkadaşlar çok uzun zamandır video gelmiyor. Bunun için çok özür dilerim. Ama baya baya video çekmeye başlayacağım. Biliyorsunuz okullar açıldı. Şöyle vuralım vuralım etrafa. Burası var. Tamam, şuradan bir odun toplayalım hemen. Bot yapalım bir tane. Bir tane de kova yapalım yanımıza. O 3 tane varmış ama hiç üşendim, yapmayacağım. Arkadaşlar 1.17.1'i bu server'ımı açmak için ne kadar uğraştım bilemezsiniz. Sırf sizinle 1.17.1 oynamak için. Hoppa. Şöyle arkadaşlar deli gibi kasıyor. Arkada OBS açık ya. Çok fena kasıyor. Koy şunu. Geç. Bu arada arkadaşlar çok şanslıyız. Dibimizde mercan kayalıkları var ve tropik balıklar var. Onlarla aksolot bulursak direkt çiftleştireceğim bu arada. Şimdi şeyler var mı? Aa, şunda mercanmış. Arkadaşlar bunlar da zor bulunuyor biliyorsunuz. Yani denizde zor bulunuyor. Çıkma olasılıkları az. Ya şurada bir şey mi var? Bir dakika. Yok. Evet arkadaşlar, lav gördüm bug'la. Siz de görmüşsünüzdür belki.
Evet arkadaşlar. Hemen arıyoruz onları. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Siz biraz bekleyin. Geldim. Arkadaşlar acaba hiç ametist bulur muyuz? Onu merak ediyorum. Yahu. Aa, bizim eski bot. Ha? Ama ben burada ölmüştüm. Aa, neyse ya alalım. Aa, kova da varmış iyi. Envanterimde mi? Suyun altına mı gittim makas? Neredesin? Of ya, ne yapayım? Arayacağız arkadaşlar artık. Bayağı da arayacağız. Vah. Ya amatist buldum diye bir anda çok seviniyorum. Sonra bir bakıyorum yok ya. Şu amatist mi? Bir kere amatist çıksın. Bari batık çıksın. Batık dediğim arkadaşlar batık gemi. Böyle daha iyi görünüyor. Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeyim. CTRL ile bastığınızda hiçbir şekilde işe yaramıyor. Onu da söyleyeyim. Şuraya bakacağım arkadaşlar hemen. Cumhurlop. Şurada parlayan mürekkep balığı var. Onu öldüreceğim. Bir yerde parlıyordu. Nerede? Bak kabarcık. Kabarcık değilmiş. Ama ben nasıl nefes alacağım? İşte o sıkıntı. Çabuk çık, çabuk çık, çabuk. Öf, keşke kapı yapsaydım ya. Burada ağaç var. Oraya gidelim. Evet. Dadan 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 dadan. Evet. Burası da iyiymiş ya. Hemen kapı yapalım da suyun altında nefes alalım.
Servet kazmayı şöyle koyalım. Şunları çevirelim. Bir tane crafting table yapalım. Ve oluyor. Olacak. Hadi be aksolot. Aksolotlar çok tatlı ya. Ben bayılıyorum onlara. Süper bir şey. Allah nasıl yarattıysa çok güzel yaratmış yani. Evet, neresiydi orası? Parlayan mürekkep balığı bizi biraz parlatsın. Şurası mıydı? Sanki burasıydı. Ama o nerede? Hadi. Hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar, böyle böyle gideceğiz yolumuza. Demir var, lapis var. Lapis alsak mı? Alalım. Oh. Hoppa. Servet kazmayla kazalım. Daha çok gelsin. Bu arada servet değil mi? Tamam. Kaç tane 58. Oo. Yok artık. Kaç tane geliyor? Bunu servet 3 yapalım bunu. Servet 2'de bile bu kadar geliyorsa yok artık diyorum. Başka bir şey demiyorum. Nefes al, nefes al, nefes al. Aa, parlayan mürekkep balığı, parlayan mürekkep balığı. Koş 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 koş. Öl. Öl. Hayır. Nefesim bitiyor. Hayır, kapı kapı kapı. Arkadaşlar kapı suda böyle çok işe yarıyor. Aşırı işe yarıyor. Aldık mı? Ha, almamışız. Nerede? Yahu. Böyle bir şans mı var abicim? Ben bunların biriyle sinir oldum ya. Ye ye ye. Koş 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 koş. Öldü mü? Ya nasıl çıkmaz? Zonk. Çıkmadı. Hayır. Point. Hayır, hayır. Sakın ölme. Sakın ölme. Ah!
Gel bir. Bu arada arkadaşlar izini kaybettirmeye çalışıyor ha. Şey fark ettiyseniz vurduğumda ışığını yani parla. Bununla bir şey yapılıyor mu abi? Elinde tutunca parlıyor mu? Bir bakacağım. Ya ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Neyse süs yaparız, ne olacak? Evet. Yok abi, aksolot yok ya. Çıkıyoruz. Hayır. Sakın. Hayır. Hayır. Ya. Var ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardır. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.